Misafirlerimiz. 2012-2013 sezonunun açılışında ilk olarak düzenlediğimiz Hanımlar Gecesi'nde sizleri aramızda görmek Londra Türk Müziği Korosu ekibi olarak bizleri hem coşkulandırdı hem de onurlandırdı. Hepiniz hoş geldiniz. 2012-13 sezonunda Sayın Hale Osman İsmail Başkanlığındaki komite grubu, değerli şefimiz Turgay Geçen, kıymetli korist arkadaşlarım ve aramıza yeni katılan korist arkadaşlarım adına hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Şimdi bu gece adına konuşmamızı yapmak üzere bu seneki yeni sezon başkanımız Sayın Hale Osman İsmail'i sahneye davet ediyorum.
Değerli müzik dostlarımız ve sayın basın mensupları. Londra Türk Müziği Koromuzun düzenlediği Hanımlar Gecemize hoş geldiniz. Kuruluşumuzun amacı yurt dışında yaşayan Türk halkına zengin kültürümüzün vazgeçilmez bir parçası olan Türk sanat müziğini unutturmamak ve de genç nesle bunu diğer yabancı müzikler yanında sevdirmektir. 8 yıllık bir kuruluş olup yaptığımız her etkinlikte gençlerin katılımı artmaktadır. Bu bizleri onurlandırıyor ve bununla gurur duyuyoruz. Sayın misafirler, bu yıl yine özverili bir çalışma içerisinde etkinliklerimize hazırlanmaktayız. 2 hafta sonra 25 Kasım Pazar akşamı Kıbrıs'tan gelecek olan değerli Türk sanat müziği sanatçımız Cem Kafkas'la Kuzey Londra'da Monica Hall'da zengin bir repertuarla seyircimizle buluşuyoruz.
Konser biletleri bu akşam satışa çıkarılacaktır. Yeni yılda 25 Ocak Cuma akşamı bizlere her zaman destek veren pop sanatçımız, değerli genç kızımız Eylem'le Kervan Restoran'da yemekli bir balo düzenleyeceğiz. Şefimiz Sayın Turgay Göçen'in hazırlayacağı yeni repertuarla güzel bir konser verip 2012-2013 sezonumuzu kapatacağız. Bizleri her zaman tüm etkinliklerimizde destekleyen öncelikle şefimiz Sayın Turgay Göçen'e, hiçbir ücret talep etmeden bu yılda matbaa işlerimizi üstlenen Argun Matbaa sahibi Sayın Hürmüz Hanım'a, gerek bilet satışında gerekse farklı şekillerde koroyu destekleyen Sayın Özlem Hanım'a ve aramızda bulunmayan Sayın Arife Hanım'a, ayrıca kendileri de bir müzik dostu olan pop sanatçımız Eylem'in annesi ve şu anda rahatsızlığı yüzünden aramızda bulunmayan İlkay Hanım'a, Sultan Restoran sahibi, teşekkürler, Sultan Restoran sahibi Sayın Cafer Bey'e, her zaman bir uyum ve dayanışma içerisinde çalışan yönetim kurulu arkadaşlarıma ve kolist arkadaşlarıma içtenlikle şükranlarımı sunar. Bu yıl aramıza katılan yeni kolist arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. 2011-2012 yılı çalışmalarımızda koromuzun başkanlığını başarılı bir şekilde yürüten Pembe İsa'ya yürekten ve içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Sayın misafirler, Londra Türk Müziği Korosu olarak yaptığımız her etkinlikte elde edilen maddi gelirin bir kısmı her zaman bir kurumu desteklemek için kullanılıyor. Bu vesileyle bundan sonraki etkinliklerimizde bizlerle birlikte olmanız, yapacağımız her yardımda sizlerin de bir payı olmasına neden olacaktır. Bu akşam bizleri destekleyen sizlere tekrar teşekkür eder, güzel bir vakit geçirmenizi temenni ederim.
Evet, Hale Hanım'a teşekkür ediyoruz konuşmasından dolayı.
Evet, sevgili misafirlerimiz, gecemiz yemekten sonra Londra Türk Müziği Korosu ekibini sahneye alıp size Sayın Turgay Göçen ve klavyede Sayın Ümit Tezcan ile birlikte beraber ve ayrıca iki arkadaşımız da size bir solo programı yapacaktır. Ben arkadaşları sırayla ya da hepsini bir arada, çünkü biraz geç kaldığımız için özür diliyorum arkadaşlar. Hepinizi tekrar sahneye alıyorum. Eğer adınızı <laughs> söylemek için vaktimiz kalmadı. Buyurun. Evet, bütün koro arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum.